Arkadaşlar, hepinize bir kez daha iyi günler diliyorum. Şimdi bir internet sitesini tanıtacağım arkadaşlar bu videomda. Yani internet sitesi, yani bu Bulgaristan'ın Preslav şehri var. Tarihsel önemli bir şehridir Preslav şehri. Preslav şehri ile ilgili olarak yani temel alındığında işte belediye ve yönetim hizmetleriyle ilgili oldukça benim hoşuma giden bir yapının olduğunu özetlemem gerekecek. Yani bu yönüyle sizi de bir bilgilendireyim dedim. Yani ilgili çevreler açısından ele alındığında gerçekten oldukça iyi bir noktada yer aldığını özetlemem mümkün. Şöyle biraz kısaca bilgi vereyim. Açılışta işte başlangıç kısmında işte şehrin genel olarak bir takım fotoğraflarını içeren bir yapı söz konusu. İşte yine açılış sayfasında turistler, vatandaşlar ve iş konularıyla ilgili olarak bir opsiyon ele alınmış. Yine açılış sayfasında engelli vatandaşlar için ulaşıma olanak sağlayan bir opsiyon söz konusu. Burada benim en çok önemsediğim kısım şurası oldu. Yani işte belediye hizmetleri alt başlığı altında sizler de değerlendireceksiniz. Gerçekten birçok başlık altında konu var ve yani bir takım belediyelerle ilgili olarak da bir takım ülkemizde yaşanan sorunlar biliyoruz hepimiz değerlendireceğiniz üzere. Yani Preslav Belediyesi ne şekilde çalışıyor? Bu yönüyle itibariyle ele alındığında da birçok ilgiliye bilgilendirecek bir noktada yer alıyor. Hemen yanında yönetimle ilgili olarak ele alınan kısımda da yine birçok paydaşın yani bilgi edinebileceği, belki bir takım konularda da gelişime açık konularda bilgi edinilebilecek bir noktada düşündüğüm bir yapı söz konusu. Diğer işte kısımlar şöyle bakılacak olduğunda çeşitli bilgi hizmetler, formlar kısmı, belediye ile ilgili olarak diğer kısımlar ve işte son kısımda da kişiler olarak özetleyebileceğimiz yani mail, işte iletişim şeklinde ifade edebileceğimiz bir kısım söz konusu. Yani ben gerçekten oldukça bilgilendirici ve yani bu yönüyle de yani bir takım şeylerin esinlenmesi anlamında da ön planda yer alan bir site olarak düşündüm. Sizin de bu yönüyle paylaşmayı gereksinim gördüm. Umarım yani yararlı bir noktada yer alır.